Bilgece Tatlar kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün e, benim memleketim Tokat'ın e, çok meşhur bir e, yiyeceğini yapacağım size. Bat. Tokat batı derler. E, onun güzel de bir esprisi vardır. E, Tokatlıyız dediler, bir kazan batı yediler diye söylenir aramızda. Gülüşürüz, eğleniriz. E, bat inanılmaz lezzetlidir. Ana malzemesi yeşil mercimek ve e, bizim düğü dediğimiz bir malzeme. Yarma kırığı e, gibi bir malzeme olarak düşünebilirsiniz. Düğü denir, dolma içi denir. E, bu malzemelerle yapacağım. Şimdi öncelikle bir buçuk su bardağı yeşil mercimeğimi hemen yıkayarak işleme başlıyorum. Mercimeğimi güzelce yıkadım birkaç su. Şimdi ocağımı açıyorum. Pardon. Şöyle hemen haşlanması için suyunu ilave ediyorum. üç su bardağı su ekledim. Bir bardak daha ister. Biraz da çünkü suyu da lazım bize, haşladığımız suyu. dört bardak su ilavesi yaptım. Artı eklemem gerekirse, çünkü bazen mercimek geç pişebiliyor. Artı eklemem gerekirse zaten malzemeleri açıklama kısmına yazacağım. Orada da e, ilave edebileceğim su miktarının tamamını size açıklamada yazarım. Şimdi kapağını kapatacağım, haşlansın. Mercimek bu arada haşlanırken ben de batın içinde kullanacağımız e, dereotu, maydanoz ve yeşil soğan hepsinden bolca olacak. E, bunların temizliğini yapayım, hazırlayayım. Tam da bahsettiğim gibi oldu ve mercimek biraz zor pişti. iki bardak daha su ilavesi yaptım. Toplamda altı bardak su kullanmış oldum. Şimdi şu haliyle baktım güzelce pişmiş. Ocağımı kapattım. Şimdi hemen suyuyla beraber, sıcak suyuyla beraber tıpkı e, kısırda bulgur ıslatır gibi düğümüzü atıyoruz içine. Şöyle bir karıştırıyoruz hemen. Burada hem mercimek soğuyacak hem bu arada düğ e, ıslanacak. Bu arada düğüyü bilmeyen ya da elinde düğüsü olmayan varsa e, sorun değil. Kısırlık bulgur da kullanabilirsiniz. Aynı ölçülerde. Bu arada ben yeşilliklerimi de hazırladım. Bunlar da hazır. Şimdi mercimeğin ve e, bulgurun şişip soğumasını bekliyorum. Evet, malzemelerimiz hazır.
Bulgurum şişti. Mercimek de baya baya soğudu. Burada ne var? Ee, dolu dolu bir yemek kaşığı biber salçası var. Acı. Tatlı isterseniz koyabilirsiniz siz. Ee, bir buçuk yemek kaşığı kadar da domates salçam var. Birazcık onda da bir tatlı biber karışık. Şöyle bunu hemencecik birazcık suyla karıştıracağım, seyrelteceğim. Evet, salça kabıma birazcık su aldım. Hem oradaki bulaşığı da kullanmak adına birazcık suyla şöyle seyrelteceğim salçamı. Toplamda bir bardak kadar buraya ekledim. İki bardak da burada var. Şimdi biraz ekledim. Beklemeye alıyorum. Bir bardak kadarını ilave ettim. Birazcık sulandırdım. İyice salçamı duruttuktan sonra şimdi haşlanmış yeşil mercimek ve ıslanmış düğülü malzemeyi alıyorum. Bütün malzememi salçalı suyun içine ilave ettim. Buradaki şey aslında sulu, sululuk hali tamamen kişinin damak tadına, nasıl yemek istediği ya da neyle yemek istediğine bağlı olarak değişebilir. Bunu niye söylüyorum? Benim şu anda yok ama maalesef bir Tokatlı olarak ayıp belki e, yaprağım yok. Aslında şu kıvam çok güzel. Tam böyle yaprağın arasına koyarak yemelik. E, ama yapacak bir şey yok. Benim yaprağım yok. Bu sene yapraksız kaldım maalesef. Az az aldım bir yerlerden tek seferlik ama çok da memnun kalmadım. Şimdi hemen yeşilliklerime geçiyorum. İri altı dal yeşil soğanım vardı. Onu ince ince kıydım. Bir demet dereotu, bir demet de maydanoz anca yetti. Bakmıştım ben ama hani fazla gelirse diye anca yetti. Şimdi bu malzemeleri bir karıştıralım. Az önce üçüncü bardak suyu kenara almıştım. Onu da ilave ettim. Yeşilliklerini katınca birazcık tabii ki azaldı. Bat için şey derler bizim oralarda, salça düşmanı. Salçayı çok kaldırır bat. Epey de almıştım ama birazcık sanki rengi açık oldu. Şimdi bir kaşık daha ilave edeceğim. Bir tepeleme yemek kaşığı daha domates salçası ilave ettim.
Evet, batımız hazır. Şimdi baharatlarında e, damak tadınıza göre tuz ilavesi, iki tatlı kaşığı kırmızı tatlı toz biber, bir çay kaşığı kadar pul biber ilave ettim. Acı çok yakışır. Seviyorsanız eğer. E, benim salçam, biber salçam acı olduğu için çok fazla e, acı ilavesi yapmıyorum. Damak tadınıza göre ayarlayın. Bu da bizim Tokatlı hemşehrilerim bilirler. E, reyhanımız. Bu bat bunsuz olmaz. Hani olur, eksik kalır. O kadar söyleyeyim. Asıl lezzetini veren e, bu bizim reyhanımızdır. Hemşehrilerim zaten bilecektir. Yoksa da yapacak bir şey yok. E, şimdi birçok yerde şey var. E, siyah renkli bir reyhan var. Yani mor reyhan diye geçiyor. Kuruyunca bayağı e, siyah siyah bir rengi oluyor. Ben e, kararttığı için birazcık e, çok sevmiyorum onu. Ama elinizde yoksa, ki Tokatlı değilseniz genelde olmayabilir. Çok da normal. E, mutlaka e, reyhan ilavesi yapın ama. O aroma, o lezzet batla birleştiğinde mükemmel oluyor. Batımız hazır. Hemen şöyle servis tabağına alayım sizler için. Bunu biraz daha sulandırarak daha sulu halde de yapabilirsiniz. Biz böyle biraz daha koyu kıvamlı seviyoruz. Çok zamanı değil ama domates de çok yakışıyor. O nedenle size göstermek için ufak çeri domateslerden şöyle doğradım. Karıştıracağım tabii ki bunu yerken. Ve son olmazsa olmazımız batımızın iri ceviz. Şöyle bolca cevizimizi de atalım. Evet, tabii ki ev ekmeksiz olmaz. Böyle. Bu biraz tabii kızarmış olsa daha güzel olur. Gevrek gevrek. Şu şekilde yapıp ağıza atmalık. Afiyet olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, isteyen takipçilerim olmuştu. Biraz gecikmeli de olsa onlardan da özür dileyerek e, bugüne kısmetmiş. Yaptım. Ee, bilmeyenler de dilerim e, beğenip yaparlar ve e, afiyetle yiyeceklerine eminim. Çünkü son derece lezzetli, çok besleyici, içinde inanılmaz güzel malzemeler var. Çocuklarınıza da gönül rahatlığıyla yedirebilirsiniz. Hem lezzeti çok fazla hem besleyici değeri çok fazla bir yiyecektir bat. Bugünlük benden bu kadar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.